Arkadaşlar Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Tolga Elevli. Bugünkü dersimizde yamuk konusunu işleyeceğiz. Buyurun dersimize başlayalım. Şimdi yamuk en az iki kenarı paralel olan dörtgenlere verilen isimdir arkadaşlar. Yamukta mutlaka iki kenar birbirine paralel olmak zorundadır. Ve sıklıkla göreceğiz ki alt tabanın üst tabana paralel olduğu şekillerdir arkadaşlar. Burada alt tabanı üst tabana birleştiren dik doğruya yamuğun yüksekliği diyeceğiz. Bunlar ilk aşamada bilinmesi gereken ifadelerdir arkadaşlar. Şimdi yamukta şu bilgileri hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Yamuk arkadaşlar iki tane paralel arasında kalan, paralel doğru arasında kalan bir şekil olduğu için burada paralel doğrular arasında kalan açıların ölçüleri toplamı her zaman 180 derece olacaktır. Yani D köşesi ve A köşesine ait açılar paralel doğru arasında kalan açılar olduğu için bu iki açının toplamı alfa ile beta'nın toplamı 180 derece olacaktır. Benzer mantıkla x'in ve y'nin toplamı da her zaman bizlere 180 derece olarak gelecektir. Burada AD ve BC'nin birbiriyle paralel olma durumu olmadığı için alfa ve x için benzer mantıkla y ve beta için de genel bir toplam durumundan bahsedemiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda öğrendiklerimizi burada uygulamaya çalışalım arkadaşlar. Bize BEC açısı yani x kaç derecedir diye sorulmuş. Buradaki şekle baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki paralellikten faydalanarak Z kuralını uygulayacak olursak bunların da bizler x, x açısı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki şekil bir üçgen olduğu için üçgenin iç açıları toplamında x artı x artı 50 derece eşittir 180 derece yapacaktır. Yani 2x eşittir 130 derece ise x de buradan 65 derece olarak bizlere gelecektir. Doğru seçeneğimiz D. Yine sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar ABCD'nin yamuk olduğu söylenmiş. Verilen bilgilere göre x açısı kaç derecedir diye bizlere soruluyor. Şimdi buradaki yamuktan faydalanarak arkadaşlar açıları teker teker bulmaya başlayalım. Şöyle yapalım. Şimdi buradaki ADE üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için tepe açıları, taban açılarından birine A dediğimizde diğeri de A olarak gelecektir. Dolayısıyla buradaki üçgenin iç açılarını topladığımızda bizlere 180 derece olarak gelir. 2A eşittir 110 derece ise A açısı buradan 55 derece olacaktır. Şimdi A açısı 55 derece ise şurada bir Z kuralı uygularsak burası da 55 derece olur.
Benzer mantıkla arkadaşlar burada da ikizkenarlık olduğu için şurası da bizlere 55 derece olarak gelecektir. Şimdi DC AB'ye paralel olduğundan burada bir Z kuralını uyguladığımızda burası da bizlere 55 derece olarak gelir. Ve artık son üçgende arkadaşlar iç açılar toplamının 180 derece olduğu bilgisini kullanalım. Bu şekilde bilgimizi kullanacak olursak ne gelecektir bizlere? 50 derece artı 55 derece artı x derece eşittir 180 derece olacaktır. 50 ile 55'in toplamı 105 derece. Karşıya atarsak eksi olarak x eşittir 180 derece eksi 105 derece olarak gelir. Burası da bizlere x'i 75 derece olarak getirecektir. O halde doğru seçeneğimiz C'dir arkadaşlar. Şimdi yamukta arkadaşlar paralel olmayan kenarların orta noktalarını birleştiren doğru parçasına orta taban diyoruz. Eğer ki K ve L bulundukları kenarların orta noktasıysa bunları birleştiren doğru orta tabandır ve orta taban uzunluğu alt taban uzunluğuyla üst taban uzunluğunun toplamının yarısına eşittir her zaman. Yani bizler x'i bulmak istiyorsak alt taban uzunluğu olan A ile üst taban uzunluğu olan C'yi toplayacağız, 2'ye böleceğiz. Buradan gelecek sonuç bizlere orta tabanın uzunluğunu verecektir. Arkadaşlar yine yamukta orta tabanla ilgili bilmemiz gereken bir diğer ifade, orta taban köşegenler tarafından kesildiyse köşegenle paralel olmayan kenar arasındaki uzunluk üst taban uzunluğunun her zaman yarısına eşittir. Benzer mantıkla köşegenle orta nokta arasındaki mesafe üst taban uzunluğunun her zaman yarısına eşittir. Bu köşegenler arasında kalan orta taban uzunluğu da alt taban uzunluğuna A dediğimizde alt taban uzunluğu eksi üst taban uzunluğu bölü 2 yardımıyla bulunacaktır. Bunları aklımızdan çıkarmıyoruz arkadaşlar. Orta tabanın tamamını bulmak istiyorsak alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölüyoruz. Köşegenler arasında kalan orta taban uzunluğunu bulmak istiyorsak alt tabandan üst taban uzunluğunu çıkarıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Bunlar orta tabanla ilgili aklımızdan çıkarmamız gereken bilgilerdir. Şimdi bunların soruya uygulamasına bakacak olursak verilenlere göre EF kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar burada KL bir orta tabandır. Bu orta taban uzunluğunu alt taban artı üst taban bölü 2 yardımıyla bulabiliriz. Ancak bizler köşegenler arasında kalan parçayı arıyorsak burası alt taban eksi üst taban bölü 2'den bulunacaktır. Bu da 10 bölü 2'den dolayı 5 birim olarak bizlere gelecektir. Doğru seçeneğimiz C.
Arkadaşlar yeni özelliğimizde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eğer ki yamukta köşegenlerin kesim noktasından geçecek bir doğru çizildiğinde bu doğru tabii ki alt tabanla üst tabana paralel olacak şekilde çizilmek zorunda. Buradaki KL uzunluğuna x dediğimizde KL uzunluğunu şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. Alt tabana A, üst tabana C diyecek olursak alt tabanla üst tabanın çarpımını alt tabanla üst tabanın toplamını bölüp 2 ile çarpıyoruz. Bu KL uzunluğunun tamamını veriyor bizlere. Şunu da ekleyelim. KL uzunluğunun tamamı. Dolayısıyla bu parçalardan birinin uzunluğunu bulmak istersek bunlar eş iki parçadır. Ve bu uzunluğu hesaplamak için yapılması gereken arkadaşlar sadece alt tabanla üst tabanı çarpıp bunların toplamına bölmek olacaktır. Bizler bu şekilde KE uzunluğunu ya da EL uzunluğunu yakalayabiliyoruz. Şimdi bunun soru üzerindeki uygulamasına bakacak olursak arkadaşlar. Burada diyoruz ki yine EF uzunluğumuz x birim olarak bizlere gelsin. Bizler EF uzunluğunu hesaplamak istiyorsak bakınız EF uzunluğu köşegenlerin kesim noktasından paralel olmayan kenarları çizilen bir doğru parçasıdır. O zaman buradaki uzunluk alt taban çarpı üst taban bölü alt taban artı üst taban yardımıyla bulunur. Yani 24 çarpı 12 bölü 36'dır. Bunları sadeleştirecek olursak arkadaşlar 12'ye böldük 3, 12'ye böldük 2, 3'e böldük 4, 3'e böldük 1, 4 ile 2'nin çarpımından bizlere 8 birim olarak gelecektir. Doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Şimdi yeni sorumuza baktığımızda yine köşegenlerin kesim noktasından geçen bir doğrumuz var. Ve bu doğrunun uzunluğunu istiyoruz arkadaşlar. Kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi buradaki ifadede şunu söyleyelim. Bizler bu KM uzunluğuna x diyecek olursak x eşittir alt taban çarpı üst taban bölü alt taban artı üst taban çarpı 2'dir. Dolayısıyla bu hesaplamayı yapacak olursak 2 çarpı 80 bölü 18 olarak gelir. Bunları sadeleştirecek olursak burası 80 bölü 9 olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar istediğimiz KM uzunluğu 80 bölü 9 olmalıdır. Doğru seçeneğimiz B'dir. Yine ABCD yamuğunda verilenlere göre arkadaşlar LC kaç birimdir diye sorulmuş. Yani bu sefer şuradaki mesafe soruluyor. Buraya direkt x diyelim. Verilenlere bakalım. AB 16 birim. Burası 16 birim. DC 4 birim. Şurası 4 birim. AL de 4 birim. Tamam. Şimdi burada LC uzunluğunu bulmak için arkadaşlar bir KL uzunluğunu bulmaya çalışalım. Daha sonra buradaki şu ADC üçgeninde benzerlik yardımıyla, şunlar birbirine paralel olduğu için benzerlik yardımıyla x'i elde etmeye çalışalım. İlk hedef şuraya y diyecek olursak y uzunluğunu bulmak. Y uzunluğunu bulmak için alt taban çarpı üst taban Bölü alt taban artı üst taban. Dolayısıyla y değeri 64 bölü 20 olarak bizlere gelecektir. Şimdi buraya 64 bölü 20 olarak bulduysak bundan sonra arkadaşlar bizler hesaplamaya başlıyoruz. Nasıl olacak durum? Diyoruz ki paralel kenarların oranları 64 bölü 20 bölü 4. Buradaki AL'nin AC'ye oranına eşit olacaktır. O zaman burada arkadaşlar şöyle yapalım. 4 ile 64 sadeleşecek olursa bizlere 16 gelir. 16 ile 4 sadeleşirse 4 gelir. 4 bölü 20 eşittir. 4, 1 bölü 4 artı C olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 16 artı 4C eşittir. Buradan bizlere arkadaşlar 20 gelecektir. 4C eşittir 4 ise C değeri 1 olacaktır. C dediğimiz ifade arkadaşlar buradaki x kısmının aynısıydı. Dolayısıyla x değeri de 1 olarak gelmiş olur. Doğru seçeneğimiz A'dır. Sonrasında arkadaşlar yine yamuğu kullanarak, orta tabanı kullanarak çözebileceğimiz bir soru daha. Şimdi DC bizlere 3 birim olarak verilmiş. HG 9 birim olarak verilmiş. Bizler yamuğumuzu şu maviyle çizmiş olduğumuz şekil olarak alacak olursak EF burada orta tabandır. Bu orta taban uzunluğunu hesaplamak için x eşittir 3 artı 9 bölü 2'den dolayı 6 birim diyoruz. Şurası 6 birim. Daha sonrasında arkadaşlar bizler şuradaki şekli yamuğumuz olarak aldığımızda burada üst taban 6, orta taban 9 ve alt taban uzunluğunu arıyoruz. Burada 9 eşittir alt taban artı üst taban bölü 2 olarak gelir ki burayı çözdüğümüzde 18 eşittir y artı 6, y de bizlere 12 birim olarak gelecektir. Dolayısıyla bizlere AB sorulmuştu. Orayı da 12 birim olarak bulduk. Doğru seçeneğimiz D'dir arkadaşlar. Şimdi yeni bilgimize devam edelim arkadaşlar. Paralel olmayan kenarların eşit olduğu şekillere ikizkenar yamuk diyoruz. Şimdi burada A, şurayı düzenleyelim, B, CD yamuğunda eğer ki paralel olmayan kenarlar birbirine eşse bu şekil bir ikizkenar yamuktur. İkizkenar yamukta paralel olmayan kenarlar birbirine eş olduğu gibi burada taban açıları da tepe açıları da her zaman birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Bunlar önemli, dikkat etmemiz gereken kısımlardır. Ayrıca şurada D'den indirilen yükseklik ve C'den indirilen yükseklik tabanı arkadaşlar köşelerde eş parçalar olacak şekilde ayırır. Yani buranın uzunluğu A ise buranın uzunluğu da A olur. Şu indirilen dikmeler arasındaki uzunluk da arkadaşlar C olursa tepe taban uzunluğunun Üst uzunluğun eşit olduğu kısım olacaktır arkadaşlar. Taban uzunluğunda üst uzunluğa eşit olan kısım şu iki tane dikmenin arası olarak bizlere gelecektir. Bunlar ikizkenar yamukta dikkat edilmesi gereken kısımlardır arkadaşlar. Şimdi bunların uygulamasına bakacak olursak ABCD ikizkenar yamuğunda verilenlere göre D eksi B farkı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar D açısına x diyecek olursak bizler buradaki ifadede şuradaki doğruyla AB doğrusu paralel olduğu için x ile 80'in toplamı 180 derece olarak gelir. Dolayısıyla x buradan 100 derece olarak çıkacaktır. Şimdi x'i 100 derece olarak bulduktan sonra şekil ikizkenar yamuk olduğu için buradaki taban açısı 80 derece ise buradaki taban açısı da 80 derece olacaktır. Dolayısıyla D açısı 100 derece, B açısı 80 derece. İkisinin farkı 20 derece olarak gelir. Doğru seçeneğimiz A'dır. Yine ikizkenar yamuğu kullanarak çözeceğimiz bir soru. X kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bizler biliyoruz ki şimdi şekil ikizkenar yamuk olduğu için bu ikizkenar yamukta şuraya A dersek burası A olacaktır ve dolayısıyla şurası da 2A olarak bizlere gelecektir. Bu ne işimize yarar? Şuradaki üçgenin iç açıları toplamından A açısını elde edebiliriz. Nasıl? Burayı topladığımızda 2A artı A artı 75 eşittir 180 derece olarak gelir. Yani 3A eşittir 105 derece olarak gelir. A açısı buradan 35 derece olacaktır. A açısı 35 derece ise arkadaşlar şurada Z kuralını uygularsak burası da 35 derece olur. Ve bundan sonraki süreçte arkadaşlar şuradaki açının toplamı x açısına eşit olacağı için x eşittir 35 artı 75 dereceden bizlere 110 derece olarak gelecektir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C. ABCD ikizkenar yamuğunda verilenlere göre x kaç birimdir diye bizlere sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bizler şunu öğrendik. Dedik ki eğer ki ikizkenar yamuktan şöyle iki tane dikme indiriliyorsa şurada oluşan parça uzunlukları birbirine eşittir. Ve üst taban uzunluğu da alt tabanda bu dikmeler arasındaki uzunluğa eşit olur 8. Peki burada şu soru aklınıza gelebilir. Bizler bu kanat uzunluklarını yani A'ları nasıl bulabiliriz? Şimdi bunların uzunlukları eşit olduğu için arkadaşlar alt tabanda yazan bütün ifadelerin toplamını 16'ya eşitleyebiliriz. Dolayısıyla 8 artı 2A eşittir 16 olacaksa 2A buradan 8 olmalıdır. A değeri de bizlere 4 olarak gelmelidir. A'yı 4 olarak bulduktan sonra şurada oluşan dik üçgen arkadaşlar kenarlarına göre özel dik üçgendir. Çünkü burası 5 birim, burası 4 birim. Hipotenüs 5, dik kenarlardan biri 4 ise diğer dik kenar 3 birim olarak gelmelidir. Doğru seçeneğimiz C. Şimdi yamukta arkadaşlar göreceğimiz son yamuk çeşidi dik yamuk. Dik yamukta da diyoruz ki açılarından biri 90 derece olan yamuğa dik yamuk denir. Dik yamukta arkadaşlar Zaten bunların paralel olduğunu biliyoruz. Bu paralel doğrular arasında çizilen doğru parçası eğer ki tabanlara dik olarak çizildiyse bu yamuk dik yamuktur. Dik yamuğun yüksekliği de arkadaşlar şurada H ile gösterilen kısımdır. Bunu nasıl kullanacağız soruların içinde? Bunu genellikle şöyle C'den inecek şekilde kullanacağız arkadaşlar. Burada yine üst taban uzunluğu alt taban uzunluğunda dik doğrular arasındaki mesafe eşit olacaktır. Bu dik doğruyla B köşesi arasında kalan uzunluk da A eksi C'ye her zaman eşit olacaktır. Şimdi bunların soru üzerindeki uygulamasına bakalım arkadaşlar. ABCD dik yamuğunda verilenlere göre AD kaç birimdir? Şimdi az önce söylediğimiz gibi AD'yi C'den inecek şekilde taşıyalım arkadaşlar. Burada üst taban uzunluğu 6 birimse alt taban uzunluğunun bu kısmı 6 birim olacaktır. Ve tamamı 14 birim olduğu için bu araya da 8 birimlik uzunluk kalacaktır. Bizler burada oluşan dik üçgende AD uzunluğuna x diyecek olursak şuradaki uzunluk da x olacaktır. Ve Pisagor yardımıyla veya kenarlarına göre özel dik üçgen olduğu için arkadaşlar dik kenarlardan biri x, diğeri 8, hipotenüs 10 sa burası da 6 birim olarak gelir diyebiliriz. Veya Pisagor uyguladığımızda x'in karesi artı 8'in karesi eşittir 10'un karesi dersek x değeri buradan 6 birim olarak gelir. O halde doğru seçeneğimiz C. Yeni sorumuza baktığımızda arkadaşlar ABCD dik yamuğunda verilenlere göre AD kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi dik yamukta en sık kullanılacak özelliklerden bir tanesi bu yüksekliği taşımaktı. Yüksekliğimizi biz de buraya taşıyacak olursak arkadaşlar 30 60 90 üçgeninin geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla DC uzunluğu 6 kök 3 olduğu için burası da 6 kök 3 olacaktır. Ve buradaki açılarına göre özel üçgende 60'ın karşısında 6 kök 3 varsa 30'un karşısı 6'dır. BC uzunluğu 5 birimse şuradaki uzunluk da 5 birimdir. Dolayısıyla AD uzunluğu bizlere 11 birim olarak gelecektir. Ve bu da doğru seçeneğimizin D olduğunu gösterir arkadaşlar. Yine dik yamuk sorumuzda arkadaşlar verilenlere göre x kaç birimdir diyor. Artık şuna alıştığımızı düşünüyorum. Burada dik yamuk sorularında ilk düşünmemiz gereken yüksekliği taşımak olacak. Yüksekliği yani 15 birimlik uzunluğu şöyle C'den inecek şekilde taşıyacak olursak burası 15 olacaktır. Burası 8 birim olduğundan burası da 8 birim olur. Tabanın tamamı 16 birimse buraya da 8 birim kalır. Ve yine burada dik üçgen oluştu. Burada arkadaşlar ister Pisagor uygulayarak x'e ulaşmaya çalışın. İsterseniz 8, 15, 17 üçgeninden x'in 17 birim olduğunu söyleyin. Burada x değeri 17 birim olarak geldiği için doğru seçeneğimiz B. ABCD dik yamuğunda verilenlere göre AD kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar genel olarak şu ana kadar sorularımızın büyük çoğunluğunda yüksekliği taşıyarak soruyu çözdük. Ancak burada yüksekliği taşımak bir alternatif olmayacaktır. Neden?
Şimdi E noktası bir orta nokta olduğu için bu E noktasını dik kenara orta nokta olacak şekilde uzatalım. Burası da orta nokta olacaktır. Şimdi paralel olmayan kenarların orta noktalarını birleştirdiği için bizler şuraya F dersek EF uzunluğu bir orta tabandır. Bu orta taban alt tabana ve üst tabana paralel olduğu için şuraya diktir. O zaman orta taban uzunluğuna x diyecek olursak x demek arkadaşlar alt taban artı üst taban bölü 2'dir. Dolayısıyla x değeri bizlere 24 birim olarak gelecektir. Bizler şimdi AD uzunluğunu arıyorduk. AD uzunluğunu bulmak için arkadaşlar şuradaki dik üçgenden faydalanalım. Bizler şuraya y diyecek olursak ister özel üçgenden y 24 25 üçgeni. Y'nin ne olması gerekir? 7. Ama bunu göremiyorsanız yine Pisagor uygulayarak y'nin karesi artı 24'ün karesi eşittir 25'in karesi diyebilirsiniz. Dolayısıyla y değeri buradan bizlere 7 olarak gelecektir. Şimdi y 7 geldiyse AD doğru parçasının yarısını 7 bulduk. Diğer parçası da 7 olacak. Tamamı 14 birim olur. Doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Şimdi yamukta alan nasıl bulunacak? Yamukta alan bulunurken arkadaşlar mutlaka bir tabana ve bu tabana ait yüksekliğe ihtiyacımız var. Tabanı bizler burada A olarak, üst tabanı da C olarak bildiğimiz için taban dediğimiz şey hem alt tabandan hem üst tabandan oluşacak. Çünkü alt tabanla üst taban uzunluğunu bildiğimizde alt taban artı üst taban uzunluğu bölü 2 çarpı yükseklikle bizler buradaki yamuğun alanını bulabiliyoruz. Tekrarlıyorum. Yamukta alana ulaşabilmek için alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böleceğiz. Sonra yükseklikle çarpacağız. Burada şu dikkatimizi çekebilir. Alt taban artı üst taban bölü 2 bu yamuğun orta tabanını veriyordu. O zaman direkt şunu da söyleyebiliriz. Orta taban çarpı yükseklik, orta taban çarpı yükseklik yine bizim yamuğumuzun alanını verecektir arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi sorulardaki uygulamasına bakalım. Alan kaç birim karedir diye bize sorulmuş. Biz alan için şunu öğrendik arkadaşlar. Üst taban, alt taban uzunluğunu topla 2'ye böl. Yükseklikle çarptığında alan gelecek sana. O zaman alt taban uzunluğu 10 birim. Üst taban uzunluğu 6 birim. Topla 2'ye böl, yükseklikle çarp. Burası 16 bölü 2'den 8 çarpı 4. Yani alan bizlere 32 birim kare olarak gelir. Doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Şimdi ABCD yamuğunda verilenlere göre alan kaç birim karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bizler alana ulaşmak istiyorsak şunu öğrendik. Dedik ki alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böleceğiz. Yükseklikle çarptığımızda alanı verir bizlere. Sonrasında şu eklemeyi yaptık. Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böldüğümüzde bu zaten yamuğun orta tabanı demektir. O zaman orta tabanla yüksekliği çarparsak burası yine bize bu yamuğun alanını verecektir. O halde orta taban uzunluğu 8 birim halinde verilmiş.
Bizler yüksekliği bulmak zorundayız. Yüksekliği bulmak zorundayız. Orta taban uzunluğunun buradaki K noktasının AD'yi iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla M de DH'yi iki eşit parçaya ayırır. Yani DM uzunluğu 2 birimse MH uzunluğu da 2 birim gelir. Bu ne demek? Bizim yüksekliğimiz 4 birim demek. O halde alan arkadaşlar, alan ABCD orta taban uzunluğu çarpı yükseklikten 32 birim kare olarak gelecektir. Doğru seçeneğimiz B. Yamukta verilenlere göre alan 36 birim kareymiş. Buna göre üçgenin alanı kaç birim karedir diye bizlere soruluyor. Arkadaşlar şu bilgiyi aklımızdan çıkarmayalım. Eğer ki yamuğun köşelerinden orta noktaya giden iki doğru parçası çizildiyse oluşan üçgenin alanı yamuğun alanının her zaman yarısıdır. O halde yamuğun alanı 36 birim kare ise bunu ikiye böldüğümüzde ortadaki üçgenin alanı 18 birim kare olur. Doğru seçeneğimiz D'dir. Şimdi ABCD yamuğunda verilenlere göre alan ADE kaç birim karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar sorumuza başlamadan önce şöyle bir bilgi verelim. Eğer ki yamukta köşegenler tarafından oluşturulan üçgenlerin alanlarıyla uğraşıyorsak, burada kanatlarda kalan alanlar her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Yani şuraya A1, şuraya A2 dersek diğer kenarlarda bulunan alanlar her zaman birbirine eşittir. Ve dörtgendeki şu özelliği hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Şu alt alta bulunan üçgenlerin alanları çarpımı yan yana bulunan üçgenlerin alanları çarpımına eşit olacaktır. O halde bu yamukta şuradaki alana A diyecek olursak burası da A olur. Dolayısıyla A ile A'nın çarpımı 9 ile 16'nın çarpımına eşittir. A kare burada 144 ise A alanı bizlere 12 birim kare olarak gelecektir. Dolayısıyla ADE üçgeni alanı 12 birim karedir. Doğru seçeneğimiz A. Arkadaşlar bu soru yamuk konusunda çözeceğimiz son soruydu. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.